Ramazan arabanın arkasına. Aç abi. Teşekkür ederiz. Tamamdır. Maskeni tak. Tamam, maske vereyim. Fatih Bey bir tane maske. Teşekkürler. Tamam. Alalım sizi şöyle. Eşyalar size mi ait? Tamam. Eşyalarınızı alın gelin.
Bunu buraya valizlerle mi şey yaptı?
Evet. Ramazan.
Güzel. İçeri kontrol edelim. Raziye. Aracın oraya geçin. Bekleyin. Al gel o valizi.
Valizleri. Şef.
Arkaya koyuyoruz, şahsı götürüyoruz.
Rapor. Bunlar da siz kendiniz.
Arabaya koy.
Arabanız var mı sizin? Ben götüreyim.
Al ben geçeyim. Sen.
Eşinizi neden burada kilitledi size?
Efendim?
Eşiniz neden kilitledi acaba?
Ee, Ramazan'la birlikteliğim olduğu için boşandık.
Hı hı.
Ee, ve ondan beni kurtarmaya çalışıyor kendince.
Siz nasıl haber verdiniz polislere burada olduğunuzu?
Eşim Ramazan kendi aradı.
Efendim?
Anladım.
Buyurun Raziye Hanım.
Geçin hanımefendi.
İçeride kimse var mı sizden başka?
Alınması istediğiniz bir şey var mı içeride?